Mersin Üniversitesi ile Nil R T V arasında yapılan anlaşma gereğince her hafta Salı ve Cuma günleri canlı yayınlanan Tercihimiz Mersin Üniversitesi programımıza hoş geldiniz. Mersin Üniversitemizin fakülte, yüksekokul, meslek yüksekokulları alfabetik olarak ele aldığımız programımızın bugünkü konuğu Mersin Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Sayın Mehmet Zeki Uyanık olacak. Sayın Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, şeref bulduk. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam. Ee, Sayın Hocam siz aynı zamanda Mersin Üniversitesi Spor Kulübü'nde başkanlığını gerçekleştirmektesiniz. Kısaca öncelikle Doçent Doktor Mehmet Zeki Uyanık kimdir? Bize kısaca bahseder misiniz hocam?
Evet. bin dokuz yüz yetmiş yedi Midyat doğumluyum. <clears throat> Adana'da büyüdüm. İlk e, okulu Midyat'ta, orta ve liseyi Adana'da, üniversiteyi İstanbul'da, yüksek lisans ve doktorayı Konya'da e, bitirdim.
Harika.
E, memuriyete e, Mersin Gülnar'da başladım.
Harika.
E, Gülnar'dan sonra e, Konya, Konya'dan sonra Adana, e, Yumurtalık ve Çukurova ilçelerinde görev yaptım. E, Mers, e, Mustafa Kemal Üniversitesi e, Hatay'da e, akademisyenliğe başladım. Hatay'dan sonra Mersin'imize, güzel şehrimize geldik.
Evet.
Allah nasip etti bu güzel şehirde e, Mersin Üniversitesi'nde e, gençlerimize yönelik e, hizmetlerimizi vermeye çalışıyoruz. Evet, şu an Mersin Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nda müdürlük ve spor kulübünde de başkanlık yürütmekteyiz. Aynı zamanda e, doçent unvanına da sahibim.
Evet. Öncelikle insani olarak ve sonrasında akademisyen olarak Mersin Üniversitesi kesinlikle e, çok şanslı olduğunu düşünüyorum hocam.
Estağfurullah.
İyi ki varsınız.
Eyvallah, estağfurullah.
E, programımızın başında Mersin Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulumuz hakkında genel bir bilgi rica ediyoruz hocam. Kuruluş süreci, misyonu, vizyonu gibi.
Evet, e, Yabancı Diller Meslek Yüksekokulu ya da Yabancı Diller Yüksekokulu iki bin bir tarihinde Bakanlar Kurulu kararı ile kurulmuştur.
Evet.
iki bin iki tarihinde de e, müdür ataması ile faaliyetlerine başlamıştır.
Hı hı.
Yüksekokulumuz hazırlık programı, yanı sıra fakülte ve yüksekokulların ortak zorunlu yabancı dil derslerini ve isteğe bağlı hazırlık eğitimi derslerini vermektedir.
Evet. Evet.
Ee, aynı zamanda misyonumuz, e, Yabancı Diller Yüksekokulu'nun misyonu, e, yabancı dil hazırlık programına devam eden öğrencilerimizin yanı sıra ortak zorunlu yabancı dil dersleri alan öğrencilerimize nitelikli bir dil eğitimi vererek onları akademik ve iş yaşamlarında gereksinim duyacakları yabancı dil becerileriyle donatmaktır. Onları aslında kendi alanlarıyla ilgili ihtiyaç duyacakları yabancı dili onlara vermektir.
Vermek.
O, o hususta onları yetiştirmektir.
Evet.
E, Bu yönüyle e, misyonumuz önemli, vizyonumuz da önemli. Bu bağlamda fiziki yapılanması, gerekli teknik altyapısı ve donanımlı akademik kadrosuyla yüksek öğretimde toplam kaliteyi yakalamak, yabancı dil eğitiminde öğrencilerimizin her an ulaşabilecekleri kaynakları oluşturarak alanında yetkin yüksek okullardan biri olmayı aslında gayret ediyoruz.
Evet.
Böyle bir vizyonumuz da var.
Evet.
İnşallah bunu da daha da geliştiririz, daha da iletir, ilerletiriz ve ülkemizin güzel insanlarına, güzel gençlerine güzel bir geleceği oluşturabilme adına, bir vizyon verebilme adına, yabancı dillerini geliştirebilme adına faydalı olmaya gayret ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz.
Evet. Emeğinize, yüreğinize sağlık hocam.
Sağ olun.
Yabancı dil gerçekten çok önemli. Ee, bahsettiğiniz gibi Yabancı Diller Yüksekokulumuz e, yabancı dille öğren e, gerçekleştirilen e, fakültelerde, meslek yüksek okullarda hazırlık sınıfında kabul ediyor ve bir yıllık bir eğitim veriyor.
Evet.
Bize bu konu hakkında neler söylemek istersiniz hocam? Bu bir yılda nasıl çalışmalar yapılıyor?
Hı hı. Evet. Şimdi Yabancı Diller Yüksekokulu olarak biz üç şekilde öğrencilerimize hizmet vermekteyiz. Birincisi zorunlu yabancı dil hazırlık sınıfları. O da şudur. Mesela fakültelerimiz İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi, Mimarlık Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Turizm Fakültesi, Eğitim Fakültesi gibi fakültelerimiz e, kendilerini tercih eden ve hazırlık sınıfları da olduğu için e, o öğrenciler üniversitemizi kazandığında önce bize gelirler.
Evet. Evet. Evet hocam.
Biz bir yıl boyunca bu gençlerimizi yabancı dil anlamda eğitmekte ve yetiştirmekteyiz.
Evet.
Başta muafiyet sınavına girme hakları var.
Evet.
Eğer muafiyeti kazanırlarsa, geçerlerse direkt birinci sınıftan derslerine, okullarına, fakültelerine başlayabilmektedirler.
Direkt fakülteye, evet. Evet. Evet.
Şayet muafiyet sınavında yeterli e, notu alamazlarsa, geçemezlerse bir yıl bir eğitim süreci neticesinde yıl sonunda yine e, sınavlarımız olmaktadır. O sınavları geçen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, evlatlarımız e, kendi fakültelerine gidip e, öğrenim görmekte e, birinci sınıftan başlamaktadır.
Öğrenim görmeleri. Evet.
Bu yön, bu yönüyle aslında e, Yabancı Diller Yüksekokulu üniversitemizin giriş kapısıdır.
Evet hocam.
E, ve öğrencilerimiz e, üniversitemizi bizimle birlikte tanımaktadır.
Evet.
Gözlerini bizim yüksekokulda açmaktadır. Üniversiteyi, kampüsü, kütüphaneyi, e, işte rektörlüğü, yemekhaneyi vesaireyi, her şeyi bizim yüksekokulda görmekte ve tanımaktadır. Bu yönüyle aslında önemli bir e, görev ifa etmekteyiz.
Evet. Kesinlikle. Evet.
E, birincisi bu, zorunlu yabancı dil hazırlık sınıfı.
Evet.
İkincisi ortak zorunlu yabancı dil eğitimi hizmeti de vermekteyiz.
Ortak. Hı hı.
İşte yedi fakülte, beş meslek yüksekokul öğrencilerine biz İngilizce, Almanca ve Rusça eğitimi vermekteyiz.
Evet hocam.
Biz buna daha çok servis dersleri diyoruz aslında.
Evet hocam.
Zorunlu yabancı dil hazırlık sınıfları bizim kendi yabancı diller yüksekokulumuzda olmakta ve biz kendi binamızda bu öğrencilerimizi eğitmekteyiz, yetiştirmekteyiz. Fakat ortak zorunlu yabancı dil eğitimi ise e, hocalarımız e, fakülteleri, fakültelere ve yüksek okullara giderek oradaki öğrencilerimize yabancı dil eğitimi vermektedir.
Ortak sorumlu giderek
Buna da ortak zorunlu yabancı dil eğitimi diyoruz.
ortak sorumlu.
Ve son olarak tabi ve Rusça.
İngilizce, Almanca, Rusça oluyor.
Üç, üç dilde de böyle bir eğitimimiz var bizim.
Evet. Üç dil. Evet hocam.
Ee, isteğe bağlı bütün bölümler. İsteğe bağlı dediğim şey şudur.
İsteğe bağlı.
İsteğe bağlı olarak hazırlık e, okumak isteyen bölümlerin öğrencilerine biz hazırlık eğitimi veriyoruz. Örneğin diyelim ki eğitim fakültesinde on beş öğrenci gönüllü olarak e, kendi iradeleriyle böyle bir talepte bulundular.
Böyle bir talepte bulunuyorlar. Evet.
Biz hazırlık okumak istiyoruz ya da turizm fakültesinin öğrencileri kendimizi geliştirmek, dilimizi geliştirmek istiyoruz.
Dilimizi geliştirmek istiyoruz. Evet.
Bundan dolayı biz isteğe bağlı olarak yabancı dil eğitimi almak istiyoruz. Almanca, Fransızca, işte Rusça vesaire.
Evet.
Biz bu talebe hani fakülteleri böyle bir taleple bize müracaat ettiğinde biz Yabancı Diller Yüksekokulu olarak E, o okulumuzun ve dolayısıyla öğrencilerimizin isteğine cevap vermekteyiz ve e, eğitim imkanı tanımaktayız.
Bu çok avantajlı bir şey hocam gerçekten.
Tabii ki
Yani isteyene bu şekilde bir hizmet sunulabiliyor öğrencilerimize.
kesinlikle, tabii ki bu e, e, üniversitemizin, rektörlüğümüzün ve hani e, genel manada iradenin bize e, verdiği imkanlarla yaptığımız hizmetlerdir.
Evet. Evet. İmkan.
Bu bağlamda biz de müteşekkiriz kendilerine.
Evet.
Haliyle biz e, Yabancı Diller Yüksekokulu olarak üç kalemde tabiri caizse ya da üç alanda hizmet vermekteyiz. Bir, zorunlu yabancı dil hazırlık sınıfları.
Zorunlu.
İki, ortak zorunlu yabancı dil eğitimi, fakültelere ve yüksek okullara hocalarımızı göndererek oradaki öğrencilere ders vererek, bir de isteğe bağlı, bütün bölümler açısından bu geçerli.
İsteğe bağlı.
İsteğe bağlı olarak yabancı dil eğitimi almak isteyen öğrencilerimize de böyle bir e, imkan veriyor ve yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Çok kıymetli açıklamalar yaptınız. Biraz önce değindiniz. E, yabancı diliyle eğitim yapılan fakültelerimizde önce öğrencilerimizi biz karşılıyoruz bir yıl boyunca diye.
Evet.
E, kampüste de e, hemen e, kampüsümüzün girişinde yer alıyor Yabancı Diller Yüksekokulumuz.
Girişinde.
Kampüsteki bu fiziki imkanlarımız hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, şöyle söyleyeyim. Ee, biz e, üniversitenin giriş kapısında hemen hemen öğrencilerimizi biz karşılıyoruz ki binamız en eski bina.
Evet. Evet. Evet hocam.
Tarihi yapısıyla e, e, beraber e, üniversitemiz içerisinde yanılmıyorsam ilk oluşturulan iki binadan birisi.
Birisi. Evet hocam.
E, ve hemen giriş kapısının yanında zaten e, hazırlık okuyan öğrencilerimiz de hemen direkt e, rahatlıkla ulaşabiliyorlar.
Rahatlıkla. Evet.
Her sene biz e, yaklaşık bin beş yüz öğrencimize hazırlık e, dersleri e, sını, e, vermekteyiz. Yabancı dil öğretimi tabii ki ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir rakam hocam. Çok ciddi bir rakam. Evet.
Artı bir de bütün üniversitenin e, fakültelerine, yüksek okullarına da hocalarımızın e, gitmesi kaydıyla orada da servis dersleri dediğimiz şekliyle de e, ortak zorunlu yabancı dil eğitimi vermekteyiz.
Biraz. Evet.
Yaklaşık yılda e, zorunlu olan bin beş yüz ama bunun dışında bütün fakültemizin ve yüksek okullarımızın da öğrencilerine yabancı dil eğitimi vermekteyiz. Bununla birlikte biz e, hani uluslararası alanda eğitim veren yayın evlerinden de destek alıyoruz.
Harika.
Yani e, yabancı dil eğitiminin kalitesini yükseltme adına ve gençlerimize bu alanda faydalı olabilme adına gerçekten de çok ciddi yayın evleriyle birlikte e, işbirliği yapmaktayız, çalışmaktayız, kaynaklarından istifade etmekteyiz.
Hı hı. Bu da öğrencilerimiz için gerçekten büyük bir avantaj değil mi?
Tabii ki, kesinlikle. E, bir de eğitim süreci olarak dinleme, okuma, konuşma, yazma ve anlama becerilerini geliştirmeye yönelik de e, faaliyetlerimiz olmakta. Bu konuda ben bütün e, hocalarımıza e, gerçekten de e, gayret gösteren ve fedakarlıkla e, süreci götüren ve öğrencilerimize bu yönüyle katkı sunan e, öğretim görevlilerimize, e, eğitim elemanlarımıza, hocalarımıza ben burada sizlerin vasıtasıyla teşekkür ediyorum. Gerçekten de e, çok ciddi anlamda gayret göstermekte hocalarımız. E, gerek hazırlık sınıflarında gerekse serviste ya da ortak zorunlu yabancı dil e, eğitiminde hocalarımız fedakarca çalışmakta ve hiçbir öğrencimizi hani tabiri caizse kaybetmeye hakkımız olma, e, olmayacak şekilde her bireyi, her öğrenciyi kazanma duygusu ve e, hissiyatıyla çalışmakta.
Evet.
Bu yönüyle de biz gerçekten de e, bu konuda e, verilere baktığımızda ciddi anlamda e, güzel ve olumlu sonuçlar almaktayız.
Harika.
Ben tekrar tekrar hocalarımıza e, bu gayretlerinden dolayı e, teşekkür ediyorum. İnşallah e, yüksekokulumuzdaki bu başarı ve bu e, güzel hani e, gayretler devam eder. Üniversitemizin de e, ülkemizin de e, eğitim öğretim anlamında e, çıtasına ve yapısına daha da katkı sunarız, sunarlar arkadaşlarımız. E, kendilerine teşekkür ediyorum.
Çok yetkin bir e, akademik kadrodan bahsettiniz hocam. Gerçekten çok kıymetli.
Eyvallah.
E, tam da e, yeri gelmişken e, akademik kadro için neler söylemek istersiniz yüksekokulumuzdaki?
Evet, e, ben bir kere şunu söyleyeyim. Akademik kadromuz çok güzel bir kadro.
Evet.
E, dinamik gerçekten de, alanında uzman, araştıran, inceleyen, en önemlisi bıkmayan bir yapıya sahip ve e, ekip ruhuna sahip, dayanışma içerisinde olan e, ve bütün enerjilerini, vakitlerini öğrencilerimizin geleceğini tabiri caizse kazanma adına onları e, ülkemizin farklı şehirlerinde, farklı kurumlarında e, faydalı olmaları için, başarılı olmaları için gerçekten de canı gönülden gayret eden ve işi hani profesyonelce yapan, bir uzmanın hani yapması gerektiği şekliyle yapan bir ekip var.
Evet.
E, bu ekibimiz e, sayı olarak bir doktor öğretim üyesi, altmış sekiz öğretim görevlisi olmak üzere altmış dokuz öğretim elemanına sahibiz yüksekokul olarak.
Evet. Harika. Evet. Hı hı.
E, fakat Bu altmış dokuz e, hocamızın bir doktor öğretim üyesi ve yirmi beş öğretim görevlimiz olmak üzere toplam yirmi altı hocamız üniversitemizin diğer birimlerinde görevlendirilmiştir. Ne için görevlendirilmiştir?
Evet.
Yine yabancı dil eğitimi için.
Evet hocam.
Üniversitenin bütün kurumları, bütün birimleri, bütün fakülteleri, yüksek okulları bizimdir sonuçta.
Evet.
Haliyle bu anlayışla rektörlüğümüzün de hani e, görevlendirmesiyle biz bu hocalarımızı e, farklı fakültelerimize, yüksek okullarımıza görevlendirdik. Orada e, dil eğitimi anlamında kardeşlerimiz, arkadaşlarımız gayret etmekte, çalışmakta. E, gerçekten de güzel dönütler alıyoruz sahadan ya da okullarımızdan, e, okullarımızın idarelerinden.
Evet.
E, bu bağlamda altmış dokuz kişilik bir ekip, bir eğitim ordusu, yabancı dili sevdirme, öğretme adına gayret göstermekte ve e, Mersin Üniversitesi bu, bu alanda ve bu anlamda gerçekten de yabancı dil anlamında e, iyi bir seviyeye gelmiş durumda.
altmış dokuz. Evet.
Ben e, buradan hem kıymetli hocalarımızı hem de geçmişte yüksekokulumuzda hizmet etmiş, emek vermiş e, gerek idareci arkadaşlarımızı gerekse hoca arkadaşlarımızı ben tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten de bu başarının temelinde e, geçmişteki idareci arkadaşlarımızın ve hocalarımızın gayreti vardı.
Evet.
E, bugün de bu güzellik e, yine üzerine katarak devam etmektedir.
Bayrak yarışı olarak iki bin iki yılında başlanmış, yirmi iki yıldan beri
E, aynen bayrak yarışı. Aynen yirmi iki yıldır bu e, güzellik e, devam etmekte.
katkı sunan tüm, evet.
Tabii başlamak e, zordur ama devam ettirmek ve o başarıyı sürdürebilmek, çıtayı daha da yukarıya taşıyabilmek, zirvede kalabilmek e, kolay değil, daha da zordur.
Sürdürülebilirlik, evet. Kolay değil.
Bu bağlamda aslında yirmi iki yıldır Yabancı Diller Yüksekokulu üzerine koyarak koyarak gelmekte e, ve e, iyi bir başarı, iyi bir ivme de yakalamış durumunda. Ben e, bütün geçmişte emeği olan arkadaşlarımıza, hocalarımıza ve idarecilerimize e, teşekkür ediyorum. İnşallah e, bu başarıyı daha da e, devam ettireceğiz, daha da çıtayı yüksek yerlere taşıyacağız diye e, düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah hocam. Zaten e, üniversitemizde başarılı çalışmalarla ilgili yapanlarla ilgili rektör hocamızın çok kıymetli destekleri var. Her zaman, her yerde. Kendisine müteşekkiriz. Eksik olmasınlar.
Ben şunu söyleyeyim, e, göreve geldiğimizden e, itibaren rektör hocamızın bizi bu göreve layık gördüğü günden beri gerçekten de e, rektör beyimizin, Erol Yaşar hocamızın ve rektörlüğün e, çok ciddi katkılarını gördüm.
Evet. Evet.
İnanın yani e, direkt Rektör Bey'e ulaştığımız, e, ulaşmamız söz konusu ve kendisinden bir şey istediğimiz zaman da yüksekokul için hemen talimat vererek çözmektedir ve zaten e, göreve geldiğimizden itibaren ya da hocamız bizi bu göreve görevlendirdiği günden itibaren okulumuzun e, neredeyse hiçbir eksiği kalmadı.
Evet. Evet. Evet.
Hocamız sağ olsun gerçekten de bütün fakültelerimize, bütün yüksek okullarımıza, e, bütün birimlerimize zaten bu, bu şekilde yaklaşmakta.
Kesinlikle hocam. Evet.
Ama ve lakin yabancı dillere ayrı bir önem vermekte.
Ayrı bir eksik olmasınlar.
Çünkü çağımız yabancı dilin de çağı.
Evet.
E, dil olmadan birçok alanda başarılı olamıyorsunuz. Hani bir lisan bir insan der eskiler.
Evet. Evet hocam.
Bu yönüyle de hocamız öğrencilerimizin yabancı dilde daha iyi ilerleyebilmesi için fiziki manada yabancı dil, e, yabancı diller yüksekokulu'nda hiçbir eksiğin, hiçbir ihtiyacın kalmaması gerektiğini düşündüğü için gerçekten de bu konuda bize çok yardımcı olmakta, kendisine de ve ekibine de teşekkür ediyorum.
Eksik olmasın. Eksik olmasınlar. Hocam programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ee, son olarak e, aday öğrencilerimiz tercihlerini yaptılar ve beklemeye geçtiler. E, niçin e, bu aday öğrencilerimiz, yeni katılacak evlatlarımız Mersin Üniversitesi'ni tercih etmeliler? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Bir kere şunu ifade edeyim ki aslında ülkemizin bütün şehirleri güzeldir.
Evet hocam.
Bütün üniversiteleri kıymetlidir.
Evet.
Ee, bütün şehirlerinde de yaşanır, bütün şehirlerindeki üniversitelerde de okunur.
Evet.
Ama niye Mersin ve Mersin Üniversitesi diyorsanız, Mersin Üniversitesi akademik kadrosu, nitelikli yayınlar ve projelerle öğrencinin gelişimine katkı sunan bir donanıma sahiptir bir. İkincisi, sürekli eğitim kursları ve meslek edindirme kursları ile öğrencilerimizi de geleceğe hazırlıyoruz aslında. Böyle bir yönü de var.
Evet.
Böyle bir e, hizmeti de var.
Evet. Evet.
Diğer tarafta kütüphanesi, sosyal ve sportif mekanlarla üniversitemiz öğrencilerimize hem öğretici hem de eğlenceli fırsatlar sunmaktadır. Gerçekten de spor kulübümün başında olduğum için oradan biliyorum.
Başkanlık, evet, evet hocam.
Bir tarafta bakıyorsunuz stat, bir tarafta havuz, bir tarafta bakıyorsunuz ki basket sahası.
<laughs> Evet.
Hepsi yan yana bunlar.
Her türlü imkan, evet.
Her türlü imkan ve öğrencilerimiz çok rahat buraya ulaşabilmekte ve o e, hizmetlerden de yararlanabilmektedir.
Evet.
Diğer tarafta Mersin'imize baktığınız zaman uzun sahil şeridi ve tarihi yapısı ile Tercih edilmesi gereken bir şehirdir.
Evet.
Yani biraz önce hatta ben buraya yayına gelirken sahilden geldim.
Kesinlikle hocam.
Hakikaten şöyle bakıyorsunuz, Akdeniz'in o güzel suyu hemen yanınızda.
Gerçekten çok güzel bir şehir.
Yani diyelim ki sıkıldınız, yoruldunuz, ders çalışmaktan biraz böyle bir bunaldınız.
Evet. Bunu aldınız. Evet.
Hemen sahil yanı başınızda, çayınızı alın yanınıza gidin.
Evet.
İster kendiniz demleyin, isterse oradaki hani müesseselerden çayınızı çok rahat içebiliyorsunuz.
Evet. Sıcaktan bunaldınız, yaylaya çıkın. Değil mi?
Sıcaktan bunaldınız, hemen otuz kırk kilometre yukarıda yemyeşil, e, gerçekten de çok güzel e, alanlarımız, yaylalarımız, dağlarımız var.
Evet. Evet.
Bu yönüyle gerçekten de Mersin e, tercih edilmesi gereken bir şehirdir. Öğrenci odaklı bir eğitim söz konusu.
Evet.
Artı Erasmus ve Farabi gibi imkanlar da söz konusu. E, bütün bunları bir araya getirdiğimizde e, Mersin'i ve Mersin'in bu güzel imkanlarını göz önünde bulundurarak Mersin Üniversitesi'ni tercih etmelerini tavsiye ederim.
Evet. Öğrencilerimizi bekliyoruz.
İnşallah.
Ve ilk etapta da yabancı dilde öğretim gören sizin yüksekokulunuz.
Bize gelecekler inşallah.
Evet, size bekliyoruz.
Biz de onlara hem üniversitemizi, hem şehrimizi, hem eğitimi sevdireceğiz.
İnşallah. Evet.
Yabancı dillerini inşallah istenilen seviyeye kadar getirip onları fakültelerine ve yüksek okullarına uğurlayacağız.
İnşallah. Eksik olmayın hocam. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. İyi ki varsınız.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, sevgili Nil R T V izleyicileri, Tercihimiz Mersin Üniversitesi programımızın bugünkü konuğu Mersin Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Sayın Mehmet Zeki Uyanık'tı.
Eyvallah.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.